Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün ITZY'nin Born to Be adlı şarkısını izleyeceğiz. Nasıl olduğuna dair bir fikrim yok. İzlemedim. Kanalım kapalıydı. Bilmeyenler varsa tekrar söyleyeyim. Her videoda söylüyorum da. Şöyle bir baktığımızda beğeniler falan son comeback'e göre bir tık artmış. Ama neyse, ITZY'nin gidişatı hakkında pek yorum yapmak istemiyorum. Yani çünkü yani bir şey üzerine sürekli eleştiri yapınca bazen yani sevenler vesaire falan olsun üzülebiliyor. Ama hani ben bu arada şöyle diyeyim. Şimdi iki bin dokuzdan beri K-pop'u takip ediyorum. Ama hani full herkesi takip etmiyorum. Hani zaten böyle yapan biri yok. Ama hani bunu hani YouTube kanalı açtığımdan beri doğal olarak bütün grupları izlediğim için birçok grubu takip ediyorum. Yani çoğu, yani bilinmiş grubu takip ediyorum. Bilmeyen grupları da takip ediyorum biliyorsunuz. Ama şöyle diyeyim, dördüncü nesilde yani çıkmaya başladığında tek takip ettiğim grup ITZY ve Everglow'du kadınlarda. ITZY daha ağırlıklıydı. <laughs> Yani biraz üzücü yani benim için, anlatabiliyor muyum? Demek istediğimi anlayacaklar vardır. Ee, umarım her şey daha iyi olur. Yani ITZY'nin popülaritesini kaybetme olasılığını, ya ola, olasılığı kaybetme durumunu, yani hayır öyle bir şey olmadı falan demek imkansız. Yani çünkü ITZY dördüncü nesile bırak üçüncü nesillerle falan kapışıyordu yani, öyle söyleyeyim. Umarım toparlar ama ya bilmiyorum. Sanki hmm, zor gibi gözüküyor ama toparlar inşallah. J Y P'nin grupları çok yetenekli ama NMIXX de olsun, ITZY de olsun biraz farklı şarkılara yönelttirebiliyorlar. Hatta başlarını değiştirelim, şey yapalım ya, NMIXX'in şarkısını dinleyelim. NMIXX'in şarkısını çok ufak böyle nakaratını falan duymuştum. Şarkının da keza öyle. Üç hafta dediğim gibi kanal açmadığım için, yani kanal kapalı olduğu için izleyemedim. Ama hani Instagram'da vesaire orada bir yerde yani duyuyordum yani olarak. Neyse, let's go bakalım. <clears throat> Born to be falan bir şey diyorlardı öyle galiba. Aynen. Bu, bu ritmi hatırlıyorum yani. Wow. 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 Okey. İsyankar bir ses tonu vardı, hoşuma gitti. Oo. Saç renkleri falan hoş gözüküyor. Wow. Wow, wow, ses tonu beğendim.
Yeah, yeah.
Wow. İyi, My Vice kamera açısı güzel döndü bu arada. Sesine göre. Wow, güzel hareketleri. Bazı kişiler var ve mekan falan çok iyi bu arada. Tam böyle savaşçı bir havası var yani. Oo, kendi eteğine bayıldım lan. Etek şort gibi bir şey galiba. Wow, indie tonları fenaydı. Wow. Okey. Oo. Beğendim lan. Açıkçası diğer şarkılardan dolayı yani son birkaç comeback'tir muhabbeti dönüyor. Yani bunu duyanlar da çok bıkıyor ama öyle bir durum var yani. Şimdi gerçi değiştirecek bir şey değil ama hoşuma gitti yani açıkçası. Wow, oğlum vücut hareketleri fenaydı bu arada. Vücut hakimiyeti fena, şuna baksana. Ya. Bir va. Oo. Liana olması kötü olmuş ya. Born to be born in a. Okey. Okey, herkes seni izliyor kız. Not wrong. Hmm.
Bouncy, bouncy, turn it up. Got that winning pace, I'm going up, going up.
Wow, Yuna normalde partları beni böyle çok alıp götürmez. Çok yani nadirdir böyle. Yani bazı şarkılarda. Ama buradaki yani partı, hoşu, yani ses söylemesi falan yani böyle herkese şey vermişler gibi. En iyisi hangi kime yakışır, hangi partı kime yakışır veya o kişiye özel bizzat uğraşmışlar, hani farklı bir şey denemişler, hoşuma gitti yani.
모든 시선들이 나를
Bazen K-pop'ta farklı bir şeyle uğraşmamak gerekiyor bence.
향해 잠든 감각들이 깨어나 prove it.
Bildiğini yap git abi işte.
Wow. Wow. Fena bu arada nakarat dansı. Ben beğendim lan bu şarkıyı. Bu şarkı hakkında olumsuz yorumlar vardı. Ondan dolayı şimdi olumsuz çok yorum görünce diyorsun ki aa böyle mi falan, bir insan da insan olduğumuz için ön yargı oluşuyor doğal olarak ama ben beğendim bu şarkıyı şahsen. Vaa. Havayı kes ya. Ölmeden Ryujin'in bir dizisini görmek istiyorum ya veya filmini. Vaa, performans M V gibi ama hoşuma gitti yani. I don't care abi. Umurumda değil. Vaa, fena dans bu arada. Kore'ye zorlanmış gibi bu arada ya. Ya bir şeyler de söyleyeceğim de çok alınılacak bir durum olacak gibi hissediyorum bir yandan da. Neyse söylemeyeceğim. <laughs> Bunu söylemem lazım. Ağzıma ederler çünkü. Neyse devam ediyorum. Bence Lia'sız bu arada dört kişi daha iyi duruyorlar ya. <laughs> Onu söyleyeceğim abi. <laughs> İçimde kalırdı. Yani bilmiyorum. Dans dansları çok yani şimdi şimdi ITZY'nin dans dans konusunda çok iyi olduğu söylüyorlar ama şimdi kişilere göre falan da koreografiler belki bir tık ya, nasıl desem yavaşlatılabiliyor yani ne kadar iyi dans etsem bile. Örnek vereyim. Yani bir main dancer, normal bir dancer'ın hareket hızları vesaire falan aynı olmayabiliyor. Şimdi dans etmek demek hareket hızıyla falan alakalı da bu durum da değil ama genel olarak böyle gidecek olursak böyle daha hani hakimler, anladın mı? O ağırlıklarını hissedebiliyorum. Ben normalde böyle hissetmiyordum yani bu arada, açıkça söyleyeyim. En iyi dans grubu vesaire falan olduklarını söyledikleri takdirde böyle fena gözüküyorlar ama böyle. Bu arada kişisel düşüncem yani. Hani kimse katılmak zorunda değil yani. Benim dediğim bir şey bir şey de haline gelmiyor, nasıl desem. Bir madde, bir kural falan da değil yani. Örnek vereyim, geçenlerde mesela geçen senelerde falan lisenin rapinin çok hoşuma gitmediğini söylemiştim. İnsanlar bana anti misin diyorlardı. Yok abi. <laughs> Müzik yani görsel görsel dans durumları falan bunlar kişiye özel şeyler yani. Herkesin farklı düşünceleri var. Ben biraz daha açık konuşuyorum, ondan oluyor herhalde. Ve insanlar çok benimsiyorlar idolleri. Wow. Fena bu arada. Güzel bu arada bu şarkıyı ben beğendim. Normal çok beğendiğim şarkıların böyle başka reaction videolarını izlerim. Muhtemelen bunu izleyeceğim. Bunun nakaratı çok duymuştum ben bu arada ya. Bakalım. Biraz birkaç defa duydum, fena. Stüdyo güzelliği var. Hı.
Fena oğlum kız.
하얀 구름은 내 dream car 저기 붉은 달은 hometown 난 놀라 우리의 blood type 공상 가득한 our life.
Burası başlangıç ya.
쏟아진 shooting star 궤도를 벗어나 볼까 꿈꿔온 방향대로 우릴 맡겨볼 time yo. Drop it. We don't wanna stop it. 하늘 위로 다시 던져봐.
Vaa, bu ne oğlum?
We don't wanna stop it.
Sahneleri beğendim.
하늘 위로 다시 던져봐.
Çok beyaz ekran çok şey var bu arada. Beyaz ekran M V'si çok vermeye başladılar. Abi Like This de böyleydi. Araya bir M V daha soktular falan ama bence bu olmaması gerekiyordu. Ben gözüm hani yabancı bir şey değil sanki tekrar aynı yerde böyle aynı albümden böyle hani yer bulamazsın da öyle de olmuyor da dans pratik sanki iki tane üst üste dans pratik izliyormuşum gibi hissettirdi yani bana. Beyaz yerlerde falan oluyor genellikle. Dans pratik hani J Y P'den özel, özellikle en azından öyle.
한 발만 내디뎌 꿈속 안에
Yani şu şu havayı, şu ses tonunu, şu şarkıyı çok daha iyi yerlerde veya çok daha farklı yerlerde kullanabilirler. Yaptın zaten iki comeback öncesinde bunu yani.
So fast 꽉 붙잡아 just like that. Come on,
Ay duymuştu. Fena vardı hakikaten.
No need to worry.
Wee! Wow.
No need to worry.
Wee! <clears throat> Fena. Fena vardı kıyafetleri. Basit ama hoş.
구름 내 숨은 꿈의 island. Don't wanna see it, don't you wanna see it, baby?
Wow.
Do you like it? I like, like it, yeah.
Stilleri fena değil. M, NMIXX, NMIXX olayını çok güzel yapmış. Çok güzel bir mix olarak değişti. Normalde ben yine bütün şarkını seviyorum bu arada NMIXX'in. Ama herkesin sevebileceği bir potansiyelde bu şarkı. Mix.
Don't wanna feel it, don't you wanna feel it, baby?
Potansiyel bir mix olmuş. Baby. Wow.
너는 내 bypass 앞에 막는 골리앗 just go straight. Ay, 필요 없어 방패 세상은 애교가 but we got my name.
Ay.
동화 속에 잠든 princess not me.
Wow.
우리 우리 다 웅그러버려 jumping.
Sahne hakemleri fena ya.
Wow. 새로운 결말이 make it.
Bu ne?
Break and change it.
Wow.
Drop it.
Wow.
We don't wanna stop it. 하늘 위로 다시 던져봐.
Nice. Güzel ha.
한 발만 내디뎌 꿈속 안에 wormhole.
NMIXX'in şarkısını da beğendim. ITZY'ninkini de çok beğendim.
So fast 꽉 붙잡아 just like that.
Nakarat fena.
Come on, so soñar, a soñar, a soñar, ay.
Nice.
Come on, so soñar, a so. No need to worry.
Yeah.
Come on, so soñar, a soñar, a soñar, ay.
<laughs> Hareketlere bak.
Come on, so soñar, a
Bu arada NMIXX'in böyle şarkılarındaki şeyler falan sadece Kore'ye falan ait olmuyor ya, bayağı hoş ya. Birkaç defa daha böyle oldu çünkü yanlış hatırlamıyorsam.
끝도 없는 상상 위로 let me dive.
Ya. Ah my boys.
Putting it up, putting it up. Be original.
Wow.
Wow.
Ooh, like it?
Wow.
망설임을 twist it like this.
Yuva iyi center line almış.
Ooh, like it? Get it loud.
Geriler.
Como soñar, a soñar, a soñar, Como soñar, a soñar.
Ya. Uuu, fena iyi lan. Kızları beğendim.
Como soñar, a soñar, a soñar, Como soñar, a soñar.
M X bayağı kendini toparladı ya. Hoşuma gitti.
Like it?
Ben seviyordum da.
망설임을 twist it like this.
Yani like konusunda vesaire falan olsun.
Ooh, like it? Get loud.
Yenilme konusunda olsun. İlk zamanlar gibi çok eleştirilenmiyor yani. Hoşuma gidiyor bu durum. Güzeldi, bayağı iyiydi. Neyse, videonun sonu diyelim abi. Daha fazla iki grup hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Bay bay.